Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sunar.
Ben Vildan Zahide Saltürk. Kendim bilinçaltı terapisti, yaşam koçu, aynı zamanda sembol okur dili yazarıyım. Bugün İbn-i Arabi Hazretleri'nin söylediği gibi yaşamın dili olan, canlı ve cansız her şeyin dili olan sembol dilinden bahsetmeyi çok isterim. Sembol dili aslında hayatın, yaşamın, kurdun, kuşun, normalde insanların lisan e, olayı olmadan önce e, insanların anlaştığı tek dil. Evrensel dil diyelim. Tabii ki lisanlarla bu unutulmuştur. Ama artık insanlar bunun üzerindeki deneyimlerini çoğaltıp aslında hayatlarına sokabiliyorlar. Şu andaki bilinçaltı sistemiyle ben bu şekilde çalışmalar ve terapiler, danışmanlıklar veriyorum. Bilinçaltının dili sembol dilidir. E, meleklerin dili sembol dilidir. Bebeklerin dili sembol dilidir. Yıldızların dili sembol dilidir. Bilinçaltımızın dili de sembol dilidir. Bu konuyla ilgili yaptığımız çalışmalarda kişinin aslında blokajları üzerine, yaşadığı geçmişi üzerine ya da atasal aktarımlar dediğimiz, işin içinden çıkamadığı, zorlandığı her türlü alan için kullandığımız bir sistemdir, bir çalışma metodudur. İbnül Arabi Hazretlerine ait bir sistemdir bu. Onun öğretisi üzerine çalışmaktayız. Derin nefesler, nefes çalışmalarıyla, nefes terapisiyle birlikte, yani nefes dediğimiz aslında diyoruz ya, nefsini bilen kendini, kendini bilen Rabbini bilir sözünden girmek isterim bu konuda. Nefes çalışmaları ile birlikte kişinin bilinç altına, yani o teta seviyesine çekip oradan aslında geçmişle ya da birikimleriyle, biliyorsunuz bizim sürecimiz şu an gördüğümüz şekilde değil. Bizim bir anne karnı geçmişimiz var. Oraya ait bazı kodlarımız var. Anne ve babanın travmalarını e, günümüze geçirmemiz var ve bunu yaşantımızda görmemiz var. Biz bu alanlardaki duygusal kişiye, yani bu duygusallığın kişiye yaptığı zorbalığı aslında aşağıya çekiyoruz. E, kişiyi terapiye aldığımızda biliyorsunuz rüyaların dili de semboldür. E, kişiyi terapiye aldığımız zaman bazı sorular sorarız ama terapiye gelmeden önce kişinin yapmakla yükümlü olduğu bazı sorumlulukları vardır. Onları gerçekleştirmesini isteriz. Daha sonra, yani burada aslında hedef diyaframı yumuşatmaktır. Onu yumuşattıktan sonra kişiye yaşadığı sıkıntı hakkında bir sembol çağırmasını isteriz. Bu bir hayvan olabilir, bir obje olabilir. Ne olduğu çok önemli değildir. Her sembolün İbn-i Arabi Hazretlerine göre yedi bin yedi manası vardır. Biz ancak bunların bin birine vakıfızdır ve bu bin bir e, sembolün e, ifadesi de kişiye göre değişebilir. Anlam ve manası kişiye göre değişebilir. Yaptığımız teknik ve uygulamalarla o kişi de bu yaşadığı travmanın yoğunluk şiddetini azaltarak daha sağlıklı e, yaşamasına e, alan açabiliriz diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın ve kendinize yatırım yapın diyorum. Lütfen kendinize iyi davranmaya devam edin.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.